Cilt tonları deyince aslında aklımıza ilk bu üç renk gelir. Yellow Ochre, Burnt Sienna ve Burnt Umber. Ama aslında bu renkleri sadece şu üç renkten elde edebiliyoruz. Tata! Evet, yanlış duymadınız. Sarı, mavi ve kırmızı, yani ana renklerimiz. Birazdan göstereceğim hepsini. Elimde şu anda limon sarısı var. Onun dışında crimson kırmızısı var ve bir başka akrilik boyamda Deep Cyan Blue. Yani bu aslında yine parlak, yüksek doygunluğu olan bir mavi. Yanımda siyah ve beyaz da var. İşe koyulma zamanı. Yellow ochre, sarı okra ya da toprak boyası olarak da geçer. Rengi sarıdır arkadaşlar ama içinde kahverengi tonu vardır birazcık. Bu rengi elde etmek istiyorsanız büyük miktarda sarıyı, birazcık kırmızıyı ve inanılmaz az derecede maviyi ekleyebilirsiniz. Bunu eklediğinizde yellow ochre yani sarı okra rengini elde edersiniz. Bir başka demin gösterdiğim cilt tonu rengi ise burnt sienna yani yanık siyanadır. Yanık siyanayı elde etmek için de çokça miktarda kırmızı, birazcık sarı ve yine çok ama çok az miktarda mavi kullanabilirsiniz. Bunları karıştırdığınızda bu rengi elde edeceksiniz. Son olarak da burnt umber yani yanık umber. Burada da görmüş olduğunuz gibi bolca kırmızı, daha fazla mavi, diğerlerine eklediğimizden daha fazla mavi ve sarı, azıcık sarı var arkadaşlar. Şimdi Yellow Ochre'ın cilt için olanına bakalım. Çünkü Yellow Ochre çok turuncu duruyor baktığınızda. Bunun için bu rengi tamamlayıcı içerisine sarı ve birazcık da burada yanık siyanadan ekliyorum. Aslında yanık siyana eklemek istemezseniz elinizde sadece sarı, mavi ve kırmızı varsa azıcık kırmızı da ekleyebilirsiniz. Bu da yine aynı etkiyi yaratacaktır. Azıcık mavi çünkü azıcık da soğutmak gerekiyor. Bunu gördüğünüz gibi mavi eklediğimizde rengini birazcık daha koyulaştırıyor. Şimdi bence oldu. İşte bu istediğimiz cilt renklerinde de gerçekten kullanabileceğimiz bir sarı ton. İlk başta sarı cilt alt tonlarından başladım arkadaşlar. Birazdan kırmızı cilt alt tonları ve mavi cilt alt tonlarından bahsedeceğim. Şimdi biraz beyaz ekleyelim buna bakalım. Bu Yellow Ochre karışımımıza azıcık beyaz eklersek ne olur? Bakın çok daha güzel bir renk ortaya çıktı. Birazcık daha açık bir renk, buğday teni rengi gibi oldu. Belki bu yine Asyalıları çizerken kullanabileceğimiz ya da daha soluk tenli arkadaşlarımızı çizebileceğimiz bir renk. Gitgide beyaz koyuyorum arkadaşlar. Beyaz ekledikçe görüyorsunuz tabii ki rengi açılıyor. Ama aynı zamanda da fark ediyorsunuz ki doygunluğu düşüyor. Ki bu da normal bir şey tabii ki.
İnanılmaz doygun olmasını istemiyoruz. Ne kadar doygunluğu düşerse o kadar iyi bizim için cilt tonu olduğundan dolayı. Şimdi inanılmaz derecede beyaz ekledim ve bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Biraz böyle krem rengi gibi. Evet. En açık cilt tonu renklerinden bir tanesi bu, en aydınlık belki de yerlere yapabileceğimiz bir renk. Şimdi yine biraz daha bu karışımımdan koyuyorum. Yellow ochre. Üzerine biraz burnt sienna, biraz sarı, biraz beyaz. Şimdi çok az ama çok az bir siyah ekliyorum arkadaşlar. Çünkü koyultmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz ne kadar az koydum ama bakın nasıl etkiliyor, nasıl inanılmaz koyulaştırıyor. Yani siyahtan ve maviden inanılmaz derecede ufak parçalar almanız gerekiyor. Yoksa bu şekilde istemediğiniz <laughs> kadar büyük etki yaratabilir. Şimdi benim bunu düzeltmek için birazcık daha sarı, birazcık daha burnt sienna, birazcık daha kırmızı vesaire gibi karışımlar yapmam gerekiyor. Çünkü orijinal karışımımı fazla siyah ekleyerek kaybetmiş bulundum. Bakın ben size daha önce de söylemiştim. Hata yapmaktan korkmayın diye. Ne olacak ki? Sadece birazcık daha uzun zaman harcamış olduk. O kadar. Bakın gördüğünüz gibi içerisine siyah katınca koyulaştı. Bu da yine gölgeleri yapabileceğimiz ya da koyu tenli arkadaşlarımızı resmedebileceğimiz bir renk. Haydi bakalım birazcık daha siyah katalım. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Siyah rengin sıcaklığını düşürüyor. İçerisinde mavi alt ton var sanırım. O nedenle ısıtmak için birazcık daha sarı ekliyorum. Onu da dengelemek için azıcık kırmızı ekledim. Ve bu bitmeyen <laughs> karıştırma işlemimde sanırım sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Birazcık daha kırmızı, birazcık daha sarı ve yine tabii ki siyah. Bence oldu ve bu da yine sarı alt tonu olan sepya rengine çok yakın, yani siyah yerine kullanabileceğiniz rahatlıkla çok güzel bir kahverengi oluştu arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi kırmızı alt tonlardan bahsediyoruz. Şimdi kırmızı alt tonlarda daha çok kırmızı çoğunlukta olacak. Ama tabii içinde yine sarı ve mavi de olacak. Önce azıcık sarı aldım, sonra bolca kırmızı aldım ve bunları karıştırıyorum. Bakın bunun doygunluğu çok yüksek. Düşürelim. Nasıl düşürelim? Mavi eklersek doygunluğu düşecektir. Aynı zamanda da kahverengiye yaklaşacak. Birazcık daha beyaz ekliyorum. Aradığım koyu bir cilt tonu, yani kırmızı alt tonu olan yine gölgelerde kullanabileceğim bir renk. Çok az daha beyaz ekleyeceğim.
Birazcık sarı, sadece bir kuple, azıcık kırmızı. Bakın kırmızı da aslında çok etkili. Ondan da çok az kullanmanız lazım. Gördüğünüz gibi terrakota rengine yakın bir renk elde ettik arkadaşlar. İşte bu kırmızı cilt alt tonlarında gölgelerde kullandığımız, çok yaygın kullandığımız bir renk. Şimdi buna birazcık daha beyaz katalım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi pembeleşiyor. Biraz daha beyaz kattığımızda hatta bu açık tenlerde kullanabileceğimiz renge ulaşmış oluyoruz. Şimdi bu aslında soğuk bir renk oldu. Yani kırmızı alt tonu olan soğukça bir renk oldu. Onu ısıtmak için içine biraz da sarı katıyorum. Bakalım ısınınca, sıcaklık katınca bu renk neye dönüşüyor? Gördüğünüz gibi birazcık daha şeftali tonuna dönüyor. İçine biraz daha beyaz katalım, birazcık daha açalım. Ve doygunluğunu düşürelim ki daha cilt tonumuza benzesin. Daha bile beyaz katılabilirmiş aslında. Ama bakın bu daha sıcak bir kırmızı alt tonlu renk oldu, cilt rengi oldu. Yani size kalmış. İsterseniz biraz daha soğuk, isterseniz biraz daha sıcak. Elinizdeki referans fotoğrafa göre hareket edebilirsiniz. Bakın biraz daha beyaz kattım. Gördüğünüz gibi giderek rengi açılabiliyor. Bunlar da 3 tane çok sık kullandığımız cilt tonları. Şimdi bunların içerisinde gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, mavi hepsini kullandım dedim. Şimdi yine Burnt Sienna ile Yellow Ochre'ı birazcık karıştıracağım. Çünkü içinde sarı var. Ve çok az mavi katıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde mavi katın, gözünüzü seveyim. Şimdi kırmızı kattım. Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Ben şu anda cilt renklerinde de kullanabileceğimiz bir yanık siyana rengi oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü setteki yanık siyana birazcık hani ciltlerde kullanılamayacak kadar doygunluğu yüksek bir siyana. Şimdi ben cildimizin gölgelerinde kullanılabilecek ya da siyahi arkadaşlarımıza çizebileceğimiz tonlara getirmeye çalışıyorum. Bayağı bir kırmızı ekledim, mavi de ekledim ve hafif sarı da ekledim. Sonuçta bu çıktı ortaya arkadaşlar. Sağda görmüş olduğunuz tarifi uyguladım yani kısacası. Bolca kırmızı, biraz sarı ve çok az mavi. İşte bu renk aslında cilt tonlarında sıkça kullanabileceğimiz bir renk. Şimdi birazcık daha koyultmak istiyorum ama koyultmadan önce içine biraz daha kırmızı ve biraz daha sarı katıyorum. Çünkü biliyorum ki siyah katınca yine sıcaklığı düşecek arkadaşlar bu rengimizin. Bakın şurada Bu ikisinin arasında bir renk de oluşturabilirsiniz. Aynen şu şekilde. Birazcık daha kırmızı ve sarı katarak yaptım bunu. Ups, gene çok siyah kattık ama hadi bakalım nasıl olacak. Yine dengelemek için biraz daha kırmızı ve güzel, oldukça koyu ama bir o kadar da kırmızı alt tonları olan böyle çok koyu kestane rengi bir renk çıktı ortaya. Neredeyse mora çalıyor diyeceğim. Daha doğrusu gül kurusuna mı? Yani göremiyorsunuz belki oradan ama hani anlatmak istedim size. Koyu ama güzel kırmızı alt tonları olan bir renk. Bu da içine hiçbir şey katılmamış yanık sienna. Gördüğünüz gibi bunu ciltlerde kullanmak birazcık zor. Ama belki bu da ileride kullanabileceğiniz bir renk olabilir diye oraya da ekledim. Şimdi mavi cilt alt tonuna geldiğimizde Burnt Umber'ı burada hiçbir şey eklemeden öncelikle koymak istedim. Sonra bunun içine birazcık beyaz kattım. Ve azıcık mavi kattım. Bakın hemen yeşile döndü çünkü bu yanık umber'ın içerisinde bazı sarı tonlar var. Onun üzerinden gidiyorum ki siz de görün aslında. Yani Burnt Umber'ı birazcık daha soğutmuş oldum. Çünkü Burnt Umber adı üstünde yanık. Yanık olduğu için içinde kırmızı tonlar var, daha sıcak tonlar var. Onları birazcık daha soğuklaştırdım. Sıra geldi arkadaşlar rengini açmaya. O yüzden de beyaz ekledim ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir Raw Umber rengi elde ettim. Yani yeşile çalan kahverengi arkadaşlar bunlar. Raw Umber renklerini çok sık kullanırız portrede. Özellikle ben gölgelerde çok kullanıyorum. Birazcık daha beyaz ekledim. Bakın ne kadar güzel bir ton ortaya çıktı. Daha bile beyaz eklersem yani neredeyse hakiye dönecek bir renk elde etmiş olduk. Bakın. Bunlar oldukça mavi alt tonlu kahverengiler arkadaşlar. Birazcık daha beyaz ekliyorum. Evet. İşte hani yeşil, gri ve kahverenginin çakıştığı noktadayız diyebilirim şu anda. En açık rengimi yapmak için de birazcık daha beyaz ekledim ve görmüş olduğunuz belki de en aydınlık yerleri rahatlıkla portrede yapabileceğim soğuk rengi elde etmiş oldum. Şu yanık umber'ı da buraya bırakıyorum çiğ haliyle. Yine dediğim gibi portrelerde kullanması zor ama burada da görün istedim. Gelin bir özetleyelim şu ana kadar yaptıklarımızı arkadaşlar. Elimizde görmüş olduğunuz gibi en açık soğuk ton var değil mi? Bu soğuk tonu nasıl elde ettiğimizi biraz önce gördünüz. Fazlasıyla kırmızı ve mavi kullandık. Birazcık sarı ve bolca beyaz. Şimdi de kırmızı ve sarıyı karıştırıyorum. Bolca beyaz ekliyorum.
Ne oluyor? Bu birazcık fazla cart bir turuncu değil mi? Bunu nötrlemek için ne yapıyoruz? Turuncunun tamamlayan rengini yani maviyi çok ama çok az ekliyoruz. Sakın çok fazla eklemeyin arkadaşlar. Bu sefer batırabilirsiniz. Tecrübeyle sabit. Azıcık maviyi eklediğimizde bakın ne kadar güzel bir cilt tonuna dönüşüyor. O cartlığı, parlaklığı ortadan kalkıyor. Birazcık daha beyaz ekleyebiliriz doygunluğunu da düşürmek için. Ve harika, çok güzel bir cilt rengi bu şekilde elde edebiliyoruz. Ana renkleri kullanarak sadece arkadaşlar. Bunun dışında da ne yapabiliriz? Buna sürekli azar azar beyaz ekleyerek rengini birazcık daha açabiliriz. Sarı eklersek şeftalimsi bir renk elde ederiz. Bu da yine çok sık kullandığımız bir cilt rengidir. Bu açık tondaki çok sık kullandığımız cilt renklerine gelin bir de yakından bakalım. Fark yakından çok daha bariz bir şekilde belli oluyor. Şimdi bunlar açık tonlar dedik. Birazcık da sarı, kırmızı ve beyazı karıştırarak içine de biraz daha beyaz katarak. Şimdi bunlar kırmızı ve mavi cilt alt tonlarıydı. Ne yapıyoruz? Bolca sarıya azıcık kırmızı ekliyoruz. Çokça beyaz ekliyoruz. Bu sefer de alt tonu sarı olan yine çok güzel bir cilt rengi elde ediyoruz. Ama yine bir cart sarı oldu bu. Onu nötrlemek için de azıcık mavi katıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu da çok sık kullanabileceğimiz sarı bir cilt alt tonu. Çok az kırmızı eklersek bakın ne oluyor? Daha canlı oluyor değil mi? Daha kırmızı alt tonlarına yaklaşıyor. Ama bakın azıcık mavi diye çok mavi yanlışlıkla alınca nasıl boya heba olabiliyor. <laughs> Bunu kasten kesmedim arkadaşlar editlerken. Çünkü göstermek istedim. Hepimizin başına gelebilir. Burada bütün hepsini nötrlemek için uğraştım. Mavi de ekledim, sarı da ekledim, kırmızı da ekledim ve en sonunda gördüğünüz gibi yine sarı bazlı, yani sarısı çok fazla ama içinde bu sefer kırmızıdan çok mavi olan bir renk oluşturdum. En alttaki renkten farkı içinde daha fazla sarı olması. Sadece bu. Gelin koyu renklerden bahsedelim. Şimdi Burnt Umber'ın içerisine birazcık mavi ekledim. Birazcık daha Burnt Umber ekledim ve sonuç şöyle bir şey, bakın. Bunun içerisine beyaz eklediğimizde soğuk bir renk olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşile çalan bir kahverengi ortaya çıkıyor.
Bunlar daha çok mavi alt tonları olan renkler oldu son iki yaptığım. Kırmızı eklersek ne olur peki? İşte böyle deneme yanılma yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar hep deney. Kırmızı eklersek ne oluyor? Sarı eklersek ne oluyor? Önümüzdeki referans fotoğrafa baka baka bunlar eşleşene kadar işte sarıydı, kırmızıydı ya da maviydi, bunları eklemeye devam ediyoruz. Bakın bu da mesela sarı tonu yüksek olan bir renk, yani daha sıcak bir renk üsttekilere göre. Beyaz ekliyorum. Daha da bir sarı ekliyorum. Sarılara doyamıyorum. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi bu sefer de sarı tonu çok yüksek, sarı cilt alt tonu yüksek ama hala aslında soğuk bir renk. Biraz daha kırmızı eklersem bakın hemen tekrar geri ısınıyor. Bu kırmızı eklediğim yere birazcık da beyaz ekledim. Bakın soğukla sıcak arasındaki fark. Yan yana yaptım ki görün. Üstteki daha soğuk görünüyor, alttaki daha sıcak görünüyor. Şimdi buna o kadar çok beyaz ekledim ki arkadaşlar sonuç bu. Birazcık kırmızı katarsak mesela bu renge ne olur? Bakın ne kadar güzel bir cilt rengi oldu. Birazdan yakınlaştırıp göstereceğim, hiç merak etmeyin. Sarı katarsam ne olur peki? Bakın. Çok az mavi diyeceğim ama mavi gördüğünüz gibi kendi başına bir cumhuriyet. Çokça beyaz ekliyorum. Çok çok az kırmızı ekliyorum. Çünkü o kadar soğuk gri genellikle cilt tonlarında kullanamıyorum. Çünkü genellikle o kadar soğuk griye ihtiyacımız yok portrelerde. Ve bakın azıcık kırmızı kattığım gri. Bakın bunların hepsi portrelerde rahatlıkla kullanabileceğimiz renkler. Farklı cilt tonlarına hitap eden renkler arkadaşlar. Bir de şunu yakından göstereyim size. Bunlar sarı cilt alt tonları koyudan açığa doğru, kırmızı cilt alt tonu ve mavi cilt alt tonları. Hepsini ama hepsini sadece 3 renkten yaptık. Dilerseniz biraz daha içine kırmızı katabilir, biraz daha içine mavi katabilir ya birazcık daha sarı katabilirsiniz. Bu şekilde renklerinizle oynayabilirsiniz. Renk okyanusu önünüzde arkadaşlar. Seçim sizin. Bunların hepsini sadece 3 renkle yaptığımızı unutmayın. Mavi, sarı ve kırmızı.
Eğer renkleri ve renk karışımlarını birazcık daha anlamak istiyorum, her şey tam yerlerine oturmadı diyorsanız mutlaka şu videoya da bir göz atın derim.